Sizlerin sayesinde buralar takıldı. Size çok teşekkür ederim.
Geçtiğimiz günlerde Antalya'nın en cazibeli sokağı Şemsiyeli Sokağın telli halini gündeme getirmiştik. Haberimizin ardından teller yeniden şemsiyelerle donatılırken esnafın da vatandaşın da yüzü gülmeye başladı.
Harika bir şey. Zaten turistler geldiğinde hep buraya ne zaman olacak, ne zaman olacak diye bir ihale şeyi varmış herhalde, anlaşma olmuş. Takıldı. Çok harika, güzel yani, enteresan bir şey. Zaten buranın özelliği o.
Şu an e, çok mutluyuz esnaf olarak da. İnşallah bir daha şemsiyesiz kalmayız.
E, kesinlikle iyi oldu. Zaten e, turistlerin en çok sorduğu şey buydu. Yukarıyı gösterip şemsiyeleri bize fotoğraf çektirmek istiyorlar artlarında. Yani bu tarz turizmde e, daha böyle action şeylerin olması gerekiyor yani turistin ilgisini çekebilecek. Bence çok iyi oldu. E, zaten sokağa giriş hemen fark etti. Önceden e, diyelim ki yüz kişi giriyorsa şu anda bin kişi giriyor.
Hem görüntü olarak hem de turizme katkısından dolayı. Güzel, memnunuz.
Şemsiyeler şu anda takıldı. Şu anda her şey yolunda. Çok teşekkür ederiz. Süper işler.
Şemsiyeli sokak yeniden fotoğraf çektirmek isteyenlerin uğrak noktası oldu.
Gün dedik ve Şemsiye Sokak hemen dikkatimizi çekti. Bir resim alalım dedik. Çok güzel, harika. Güzel bir etkinlik olmuş. Çok güzel, değişik.
Yani görünce dedik bir resim çektirelim, gezelim, biraz dolaşalım.